Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul genelimizde Sultangazi Esentepe Mahallesi'nde bir su kaçak adresimiz vardı. Geldik, yerini noktası olarak tespit ettik. Termal kameramızla ve dinleme cihazımızla yerini şöyle nokta olarak tespit ettik. Gösterelim şöyle. Şu şekilde tam nokta atışı yaparak. Tam fazla belli etmiyor herhalde kendi. Şöyle. Evet. Tamam. Şimdi bir de kaçağın yerini gösterelim. Ve bana ver. Şöyle. Tam kaçağımız burada. Çok ince bir kaçak. Şu an hiç kendini belli etmiyor ama suyun olduğu yer zaten belli. Çok incecik bir kaçak. Ve buranın fayansını kırmadan söktük. Tekrardan abimiz fayansçı çağırmaya gerek yok. Fayansını da yapıyoruz. Özbirlik Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Telefon numarası 0212 475 48 89 0553 801 64 54 telefondan bize ulaşabilirsiniz. Haydi geçmiş olsun.